Yeni konseptimizde ilk konuğumuzla birlikteyiz bu konsepte. Algoloji uzmanı Doktor Ender Sir'le birlikteyiz. Hoş geldin Ender.
Merhaba. Hoş bulduk Yasemin.
Beğendin mi bu arada konseptimi?
Konsept harika olmuş. Bizim konumuzda da sanki uyumlu gibi.
<laughs> Konuşacağımız.
Baş ağrısı konusunda da çok uyumlu.
Değil mi? Az sonra konumuz da çok uyumlu olmuş.
Gözlerinden kan damlayan böyle baş ağrısı olan bir hasta gibi.
İyi, süper o zaman. Şimdi algoloji uzmanı dedim ama bu algoloji konusunda ben eminim çok kişi bu algoloji ne demek bilmiyorlar kelime anlamını bile.
Evet.
Ben bile sonradan öğrendiğim için.
Doğru.
İlk onu bir sormak istiyorum Ender. Algoloji ne demek?
Algoloji aslında ağrı bilimi demek.
Hı hı.
Senin dediğin gibi toplumunda çoğu bilmiyor.
Bilmiyor.
Hatta bizim hastanemizde doktorlar dahil bilmeyenler var.
Aha. Var değil mi?
Yani bu yeni bir branş. Ancak çok fazla konuya bakan, diğer branşların çözemediği veya ileri araştırma gereken ağrılı olan hastaların rahatsızlıklarını araştıran ve tedavi eden bir branş.
Hı hı. Evet. Bu ağrı zaten gerçekten önemli bir konu. Kendi başıma da geldiği için çok güzel öğrendim algoloji ne demek olduğunu.
Evet. Evet.
Onun için de beni takip edenlere de anlatmak istiyorum. Seninle çekim yapacağımızı söyleyince hep aynen şunu dediler. Direkt migreni sor. Yani toplumun çok büyük bir kesimi bundan müzdarip diye biliyorum ben.
Evet.
Geçmeyen bir baş ağrısı, migrenim var, migrenim var. Onun için özellikle de sormak istedim. Bu hasta geldi sana, migrenim var.
Hı hı.
Girdi algolojiye. Siz migren için farklı ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Hani bir sürü branş bir şeyler yapıyor. Onları da biliyoruz. Onlar da ayrı konular. Ama algoloji, ağrı hani bölümü bunun için ne yapıyor? Onu senden dinlemek istiyoruz.
Zaten migren hastası kapıdan girdiği anda aşağı yukarı anlayabiliyorsun.
Aha. Hı.
Mutsuz, defalarca doktora gitmiş, bir türlü yanıt alamamış. Oraya da bir ümitle gelmiş ama çok da ümidi yok.
Hemen soruyorum.
Kronikleşmiş.
Kadınlarda mı daha çok, erkeklerde mi daha çok?
Maalesef kadınlarda daha çok. Ama tabii bu baş ağrısı, yani biliyorsun bununla ilgili espriler de çok fazla ama kadınlarda baş ağrısı çok sık.
Baş ağrısı. <laughs> Çok vahim o zaman.
Haliyle bu baş ağrısı erkeklere de yansıyor.
Diyorsun. İyi, reytinglerim artıyor.
Sonrasında
<laughs>
akşamları kadınların baş ağrıları erkeklerin de hayatlarında mutsuzluğa sebep oluyor tabii.
Aynen değil mi? Yaşam kalitesi bozuluyor yani tamamıyla.
Mutlaka. Mutlaka.
Anladım. O zaman algoloji bunun için ne yapıyor?
Şimdi hastalarda tabii ki tanısı konmuş olması lazım. İlk başta direkt biz her hastayı migren diye tanımıyoruz, kabul etmiyoruz ama migren tanısı konmuş olan hastadan bahsedelim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım. Geldim sana.
Bu migren tanısıyla geldi.
Hı hı.
İşte ağrısının karakterini araştırıyorsun.
Hı hı.
İşte nereden geliyor?
Hı hı.
Arkadan geliyor, önden geliyor, yandan geliyor.
Önden geliyor.
Çünkü herkes der ya, bazısı der sağdan geliyor, sağdan bana geliyor. İşte o hasta dört dörtlük anlatıyor sana.
Tamam, sağdan soldan geldiler.
İşte o gelen yerine göre bir tedavi planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
En sık yaptığımız blokajlar var.
Hı hı.
Biz sinir blokajları. Burada lokal anestezik veriyoruz iğnelerimizle.
Peki hı hı. Nasıl bir tedavi? Geldik yatıyoruz. Senin ameliyathaneni ben gördüm.
Evet.
Uzun mu bir tedavi, işte iğneli mi bir tedavi, ilaçlı mı bir tedavi?
Hı hı.
Bunların hepsi nedir?
Bir kere en başta şunu söyleyelim.
Hı hı.
Hastaların en çok sorduğu soru.
Bana kortizon yapacak mısınız? Biz kortizon yapmıyoruz.
Kortizondan çok mu korkuluyor? Hı hı.
Hastaların hepsi bundan korkuyor.
Hı hı.
Kortizon yapmıyoruz. Kortizonla bir tedavi değil bu. Hani kortizon yapılabilir, yapılmaz değil ama biz kortizon yaparak bir tedavi uygulamıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Algolojide migrene kortizon yok.
Yok, yapılmıyor.
Ne yapıyorsunuz?
Lokal anestezikle sinir blokları yapıyoruz.
Hı hı.
Sinir blokajı deyince belki anlaşılmayabilir.
Anlaşılmıyordur zaten. Hı hı.
Bizim boyun bölgesinden, baş bölgesinden yayılan sinirler var yüz bölgesine.
Hı hı.
Ve bu sinirleri biz belirli noktalarda yakalayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunları ultrasonla ya da belli muayenelerle yerlerini belirleyip oralara işte hemen bunlar poliklinikte yaptığımız, hani sana ameliyathanemizi gördün ama ameliyathanede yapılan işlem değil bu.
Hı hı. Hı hı. İğnelerle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Poliklinikte hemen 5 dakika içerisinde uygulanıp hemen hasta evine tekrar gönderiliyor.
Basit işlemler. Hı hı. Hı hı.
Bir 5-10 dakika orada bekletip, yani sonuçta bir ilaç uyguladığımız için tabii 5 dakikada yapıyoruz.
5 dakikada bu tedavi yapabiliyorsunuz, verebiliyorsunuz. Hı hı.
Hastalara da genelde ilk 3 seans şeklinde birer hafta arayla veya 10'ar gün arayla.
Aralığı ne kadar? Birer hafta aralığı. Hı hı.
Sonrasında da fayda görüyorlar zaten.
Hı hı.
%90'dan fazlası bundan fayda görüyor.
Hı hı.
Hani çok belki iddialı bir rakam gibi görünecek
Hı hı. Çok iddialı oldu. %90'ı fayda görüyor.
ama şöyle bir şey, hastaların da şöyle bir ifadesi var.
Hı hı. Fayda derken nasıl bir fayda? Ha, onu merak ediyoruz.
Ben hastalara sormuyorum özellikle. Diyorum ki ya, çünkü hastayı yönlendirmek de istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hastanın kurduğu cümle şu, sanki hepsi anlaşmış gibi. Bana atak gelecek gibi oluyor hocam.
Hı hı. Hı hı.
Ben ona alışkınım diyor. Atağın geleceğini hissediyorum.
Hı hı.
Ama diyor atak geliyor tam ucuna ama geçirmiyorum diyor atağı.
Hı hı.
Geçmeden bitiriyorum.
Hı hı.
Ya da işte eskiden ağrı ilaç kullanmadan geçmiyordu diyor. Şimdi ilaç kullanmadan bir saatte geçiyor.
Hı hı.
Ya da atağım diyor 15 tane atak geçiriyordum ayda diyor.
Hı hı.
Şimdi ayda 2 tane atak geçiriyorum diyor.
Anladım. İddianı tekrarlıyorum.
Bunlar tabii
%90'ı geliyor hastaların migren tanısıyla.
evet.
Atak geçirecekmiş gibi oluyoruz ama geçirmiyoruz diyorlar.
Aha.
Atak geçirirlerse bile süreleri kısalıyor.
Tabii.
Ağrının da atakta şiddeti kısalıyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle %90'ı bundan fayda görüyor bu anlamda.
Tıpta 2 2 daha 4 diye bir şey yok ama ben bunu yaptığım, gözlemlediğim birçok hastadan söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genel olarak başarı oranı yüksek.
Bunu görüyoruz.
Şeyi de konforu da düşük bir işlem değil.
Şeyi hemen gireyim.
Zor bir işlem değil.
Haftada bir seanstan 3 seans yaptın 3 hafta.
Evet.
Sonraki seans aralıkları tedaviden olumlu etkilendi. Daha açarak mı gidiyorsunuz? Nasıl bir süreç oluyor bu?
Açıyoruz.
Bir yıllık bir tedavi mi oluyor? Yoksa hayat boyu mu bir tedavi oluyor? En sonunda bunu sorayım sana.
Genel olarak şöyle oluyor. İlk 3 seanstan sonra diyelim ki 10'ar gün arayla yaptık.
Hı hı. Hı hı.
İşte 15 gün, 1 ay, sonrasında 2 ay ve sonrasında belki de bir daha yapmıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Bir daha yapmıyorsunuz.
Yıllardır takip ettiğimiz hastalar var böyle.
Hı hı.
Uzun yıllardır.
Olumlu yanıt veriyorlar.
Mesela yılda bir defa uğruyor. Hocam çok iyi gidiyorum, iyiyim.
Hı hı.
Bazı hastalarda da atak sıklığında azalma oluyor ama yeterli istediğimiz yanıtı alamadıysak radyofrekans dediğimiz bir tedavi uyguluyoruz ama onlar ameliyathanede yaptığımız bir işlem.
O da var.
Ama genel olarak baş ağrısını çözdük %100 diyemem ama bayağı rahatlattık.
Genelde veriyor. Baş, bak çok iddialısın.
Bu baş ağrısını rahatlattığımız için hatta kocaları da gelip teşekkür eden çok oluyor.
Baş ağrısı önemli. Hı. Ben de onu söyleyecektim. Böyle bayan takipçileriniz daha fazla ya. Bu videodan sonra erkek takipçilerin de artacak herhalde. Çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Hadi sağ ol.
Vallahi.